Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Mount and Blade Warband serimizin ikinci bölümünden devam ediyoruz. Evet, en son hatırladığınız üzere e, tüccarın verdiği görevi yapmıştık. Sonra serbest moddayız. Şu an neredesem, nereden başlasak bilmiyorum ama ilk önce önemli olan bir şey yapmamız gerekiyor. Ee, öncelikle şu eşyalarımızı bir satalım ve e, gidip kendimize biraz yiyecek alalım. Çünkü ordumuz genişleyecek. Ordumuz genişleyince yiyecek önemli bir şey olacak. Cidden önemli olacak. Ciddi, e, şey moralimizi etkiliyor ve e, şey moraller kötü olursa takımdan ayrılabiliyorlar askerleriniz. Bu da kötü bir şey yani. Hmm, bunları satalım şimdi. Bunları nasıl böyle sattığımı soruyorsanız, bilmeyenler varsa aranızda C T R'ye basıp e, üzerine tıklıyorsunuz. Eşyanın direkt karşı tarafa atıyor. Hemen satalım. Peynirimizi de yukarı koyalım. Bu kadar yiyecek yetmez büyük ihtimal. Çünkü büyük bir ordu toplayacağım. Kapasitemizin yettiği kadar. Evet, şimdilik bu bize yeter. Aslında şehirde de turnuva yapmışım. Turnuvaya katılabilirim. Bakayım. kırk yedi tane asker alabiliyormuşuz. Rodok'tan almayacağım askerlerimi. Ee, söylediğim gibi Rodok'un askerlerini sevmiyorum. Gideceğim ve şurada Kergit Hanlığı'ndan toplayacağım askerlerimi. Oranın at, atçı okçuları ve ee, şey mızrakları, atlı mızrakları çok iyi. Onları seviyorum. Ya da Veigar'da okçular da var. Onlar da çok iyi. Ama atlı olmamaları büyük bir dezavantaj. O zaman turnuvaya sıkıcı olabilir ya. Şimdi girmeyelim. Kergit'e doğru yola mı koyulsak? Evet. Kergit'e doğru yola koyulalım. Belki yolda bu tarz çapulcularla karşılaşabiliriz.
I'm gonna break your legs, nice and slow.
Ya paran ya canın koçum. Ani hareket yapma. Deşeriz. <laughs> Sizden korkmuyorum. Cesaretiniz varsa gelin. Çapulcular zaten basitler. Oo, çok kötü ya. Benim Kergit askerleriyle uyguladığım bir taktik vardı. Onları bununla uygulamam mümkün değil. Onların yayları var diye böyle bekletiyordum bir yerde. Neyse, yapınca gösteririm şimdi. Kergit'e gidelim, askerlerimizi toplayalım. Zaten yine aynı taktiği kullanmayı düşünüyorum. Şöyle. Sıkalım. Aman tanrım.
Şu anki askerlerimi pek önemsemiyorum yani. Bırakıyorum böyle dalsınlar, ölürlerse ölsünler. Çünkü bunları ya öldürteceğim ya da dağıtacağım grubu. Kergit askerleri toplamak için. Bu arada az önce level mi atladık biz? Hmm, savaş esnasında geliştirilmiyormuş. Ben geliştiriliyordu diye hatırlıyorum ya. Neyse. Nereye kaçıyorsunuz? Kaçma, gel bana. Bir tanesi kaçıyor. Savaştan kaçınılır mı ulan? Gel buraya. Çok kötü. Berbat. Güzel. <laughs> Aha, sıyırdı. Bir zarar verdi. Çift elliler kırk iki seviye olmuş. Tek elli kaç acaba? Her neyse. Çıkalım savaştan. Oh. Güzel kıyafet kardeş. Alalım seni oraya. Onlar pek işime yaramaz. Satmam da şimdi. Bin dinar şu an için bize yeterli. Bazı askerler için terfi hazır. Terfi için hazır diyor. Arbaletli yapalım. Şu anlık mızrakçıya ihtiyacım yok zaten. Uzakçı bir birlik yapacağım. Bakayım. O dağ haydutları güçlü oluyor, dağ haydutları. Onlara bulaşmayalım. Biz sakin sakin. Onlar kim? Çapulcuymuş. Sakin sakin yolumuza devam edip Kergit Hanlığımıza ulaşalım. İşte buralar hep bizim olacak. Serinin ilerleyen safhalarında. İnşallah. O kaçaklar mı onlar? Evet. Kaçaklar çok sıkıntı. Sakın bulaşmayın onlara. Bazıları güçsüz çıkabiliyor evet ama bazıları cidden çok güçlü çıkabiliyor. Bayağı zırhlı falan, böyle ağır şeyleri olan. Yiyeceğimiz yeterince var. Bu köy bize şey vermedi ya. Gönüllü vermedi. Her neyse. Devam edelim. Bir dakika. Niye hiç gönüllü gelmiyor? Neden? Ne demek bize gönüllü yok? Ah, altı tane. Katılın bize. Şimdi tehlikeli topraklara yaklaşıyoruz. Size bahsettiğim bozkır haydutları genelde şu alanda toplular ve onlara yakalanırsak serinin sonucu felaket olabilir. Biz devam edelim köyümüzde.
Üç tane daha katıldı grubumuza. Kaçaklar. İki tane daha. Hah, bahsettiğim bozkır haydutlar bunlar. Oo, geliyorlar. Biz yirmi kişiyiz, onlar on üç kişi ama
Everything has a price, even your life.
bahsettiğim şey buydu. Atlılar ee, ve kargıları var. Kargıları cidden çok tehlikeli. Üzerinizi sürüp koltuk dediğimiz bir darbe geçirirlerse cidden büyük sıkıntı. Şimdi benim Allah'tan okçularım var şimdi. At seslerini duyabiliyorum. Çok korkunç. Ölüm fermanı. Askerlerimi korumaya çalışacağım olabildiğince. Ah, kendimi korursam askerlerimi de korurum. Okçular zaten of, çok fazlalar. Genel olarak şöyle yuvarlak çizme taktiğiyle oynayacağım. Kalkanım da yok. Kalkanım olsa çok işime gelirdi. Kılıcı çekim daha seri olmam lazım. Atları da çok hızlı bunların. Oo. Kimin elinde kargı var göremiyorum. Eğer kargıyla bir tane vururlarsa koltuk darbesini tek vuruşta ölebilirim. O derece güçlü bir şey. Ama onu yapmaları da biraz zor. Ee, üzerime dümdüz hızlı bir şey. Of. Aynen bu şekilde. Çok güzel. <laughs> Güzel bir koltuk darbesi yedim. Ah. Savaşamıyorum. Evet. Ama askerlerim sanırım yene, yenebilir onları ya. Yeni at. Çok kötü. Berbat. İğrenç. Bir askerimiz onların bir askerine karşı mı? Onlar yedi kişi kaldı, biz on iki kişi. Bir dakika. Çok saçma. Allah'tan bizi esir alıp yine mi yakalıyorsun?
My men would like a word with you about your personal belongings.
Ben yine mi savaşamıyorum? Grubumuz yirmi moral kaybetti. Ben şimdi yürümeye devam edince o beni gene mi yakalayacak? Ciddi misin sen? Of!
Stand and deliver.
Çok güzel. İki askere on beş asker. İşte üf, serinin bu şekilde yok olmasından bahsediyordum size. Ne kadar güzel. Canıma bakın. Büyük ihtimalle öleceğim.
Yani kazanmamın... Ben daha önce kazanmıştım böyle bir savaş. Kendime güveniyorum. Tamam, güvenmiyorum. Tamam, öldüm. Özür dilerim. Ne oluyor? At sürüklüyor beni. Çok güzel. Esir alındım, evet. İşte mahvoldu. Ya burayı sevmiyorum. Çok hızlı koşuyorlar. Kaçmamız imkansız gibi bir şey böyle. Zaten yanımızdaki askerlerin hepsi yayandı. Hiçbir şey yapamazdık. Evet, şu an bir kişiyiz ve atımızı mı aldın? Çok güzel. Atımız, şapkamız ve bütün ordumuz gitti. Paramızdan ne haber? Paramızdan fazla almamışlar. Size dalıp askerlerimin bir tanesini geri almak istiyorum. Ama atım yok. Kaleye koşacağım. Beni rahat bırakın artık ya lütfen. Yeterince şey yapmadınız mı? Ah, çok kötü, çok kötü. Şimdi ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Veigar, tövbe ne oluyor? Veigar Krallığından Veigar Cemilleri toplayıp kendimize yeni bir ordu kurmayı deneyebiliriz. Okçuları güzel oluyor onların. Ve bu pazardan bir at alabilirsem çok güzel olacak. Ne kadar hız önemli ya. Çok güzelmiş, bak ben bunu alırım. Oo, çok pahalıymış ama o kadar param bile yok. Tamam, seni alayım o zaman. Tamam, moral bozmak yok. Devam edelim. <laughs> Birinci serideki her kabadayı bizden korkmayı öğrenecek sözümü hatırladım da şimdi. Erken mi söylemişiz acaba? Çok mu erken konuşmuşuz? Umarım bu Veigar'da da kimler vardı? Deniz yağmacıları mı vardı? Hatırlamıyorum. Bu haritanın bu tarafında neredeyse hiç dolaşmıyorum ben bu oyunu oynarken. Nedenini hiç bilmiyorum. Nedense hep böyle Kergitlilere gidip Kergitlilerle dost oluyorum ya da e, Rodoklarla dost oluyorum. Hep Svadya ve şu Svadya ve Sırdiyan'la dö-, e, kavga dövüş içerisinde oluyorum. Çok buralara uğramıyorum yani. Hiç bilmiyorum bile ne şeyler var burada. Bizi mi izliyorsun sen ya? Korktum ya. Koskoca baktım iki yüz bilmem kaç adamı var. Peşimizden koşsa.
beş tane de buradan. Kaç kişi olduk? Oo. yirmi bir tane toplamışım bile. Karakterimizde bir seviye atlama var. Zekaya bir verip hemen burada demir gücü de vermek istiyorum. Bir tane de demir gücü de vereyim çünkü çok önemli olacak. Tek elli silahları geliştirin. Çok kötü oldu bu ya. Her neyse. Devam edelim. Toparlayacağız, inanıyorum. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Sadece biraz zaman. Bakayım. Tundra haydutlarıymış buradakilerde. Bunlar hatırlıyorum sanırım böyle deniz yağmacıları tarzında böyle barbar tarzı şeyler oluyorlardı. Neyse, e, askerlerimizi burada geliştirebiliriz. Askerlerimiz okçuydu yanlış hatırlamıyorsam. Veigar'ın okçuları bakayım. Geliştirmede ne söylüyor? Veigar reisi olarak terfi.